Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf konusu olan kareköklü sayıların devam videosunu çekeceğiz. Yani kareköklü sayıları A kök B şeklinde yazma konusuna bakacağız. Hemen bakalım birinci örneğimize. Kök kırk beş verilmiş. Kök kırk beş. Kök kırk beş öncelikle ne yaptım ben? Asal çarpanlarını ayırdım. Asal çarpanlarını ayırdığımda içerisinde kaç tane aynı sayımdan geldi? iki tane üç ve üçüm geldi. O zaman bu dışarıya üç olarak çıkacak. Çünkü bir şeyin karesi geldi. Yani bir sayının karesi geldiğinde bu ne demek oluyor? Karekök dışına çıkacak demek oluyor. Ve buradaki kalan tekli beş de karekökümün içerisinde kalacak. Yani kök kırk beş karekök dışına nasıl olarak çıkıyormuş? üç kök beş şeklinde çıkıyormuş diyoruz. Ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. kırk beş ne ile neyin çarpımıydı? dokuz çarpı beşti değil mi? dokuz neyin katı? üçün katı. O zaman ben bunu karekök içerisine aldığımda dokuz zaten üçün karesi olduğu için üç olarak çıkacak. Kök beş dışarıya çıkamadığı için kök beş olarak kalacaktır. Şimdi kök elli dörde bakalım. Kök elli dördü de öncelikle ne yaptık? Asal çarpanlarını ayırdık. Kök elli dördü asal çarpanlarına ayırdığımızda buradan baktık iki tane üç geldi. Bu iki tane üç yani üçün karesi çarpı üç çarpı iki geldi. Şimdi üç çarpı iki dışarıya çıkamaz. üçün karesi kök dışına çıkabilir. üç ile de ikiyi çarparız. üç kök altı olarak çıkar. Ya da nasıl yazarız? dokuz çarpı elli dört neyle neyin çarpımı? dokuz altının çarpımı. dokuz dışarıya çıkar, altı dışarıya çıkamaz. Asal çarpanlarını ayırdığımızda iki ve üç çarpanının ikizi olmadığı için karekök dışına çıkamadılar. Yani bir sayının karekök dışına çık- çıkabilmesi için iki tane aynı sayıdan olması gerekiyor. Yani bu üçten bir tane daha olsaydı, dört tane üç olmuş olsaydı yine ne olacaktı? iki tane üç dışarı, dışarıya çıkacaktı. Ee, ve üç çarpı üç dışarıda dokuz olacaktı. Veya ikiden bir tane daha olsaydı bu da karekök dışına ne olacaktı? Çıkacaktı diyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. Şimdi öncelikle ne yapalım? Asal çarpanlarını ayıralım. Burada zaten örneği vermiş. Biz kök yirmiye bakalım. Kök yirmiyi asal çarpanlarına ayıralım. Sanki hiç e, yokmuş gibi kökü kaldırıyoruz. Şurayı sileyim bir dakika.
yirmiyi yazdım buraya. Kök yokmuş gibi asal çarpanlarına bölüyoruz. yirmiyi ikiye böldüm on. onu ikiye böldüm beş. Sonra ne oldu? beşi beşe böldüm bir kaldı. Burada iki tane iki var. Yani ne olacak? iki çarpı ikinin karesi çarpı beş olacak kök içerisinde. Bunu da kök içerisine aldığımda ayrı ayrı bu kökle bu kare birbirini götürecek ve iki dışarıya çıkacak. Ama kök beş ne olacaktır? İçeriye kalacaktır. Yani kök yirmi gördüğümde ben artık ne diyorum? Kök yirmi dışarıya nasıl çıkar dediğimde kök yirmi iki kök beş olarak çıkacaktır diyoruz. Şimdi yirmi dörde geldim. İkinci yöntemden yapalım bunu da. yirmi dört neyle neyin çarpımı? Yani bir tam kare ile bir tam kare ile çarpımı yapmak zorundayız yirmi dördü. Tam kare olan ne vardır? dört çarpı altı yirmi dörttür değil mi? dört dışarıya kök içerisine alırım ben bunu. dört dışarıya ne olarak çıktı? iki olarak çıktı. altı çıkamadığı için ne oldu? Karekök içerisine kaldı. Buna da ne dedik? iki kök altı dedik. Şimdi elli dördü yine çarpanlara ayırma şeklinde yapalım. elli dördü ikiye böldüm yirmi yedi. yirmi yedi ikiye bölünmez. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. dokuzu üçe böldüm üç. üçü üçe böldüm bir. Şimdi burada bakıyorum. üçün bir, bir tane üçün karesi geldi. Önemli olan zaten nedir? Benim bir tane kare bulmam. Kare bulduğumda ne olacak? Karekökle kare birbirini götürdüğünden sayım dışarıya çıkmış olacak. Yani iki ve üç dışarıya çıkamayacak. üç ve üç yani şu şekilde olacak. üçün karesi çarpı üç çarpı iki olacak. üç çarpı iki dışarıya çıkamaz. Ben bunu karekök içerisine aldığımda ne olacak burası? üç karekökle iki birbirini götürdü. Bu karekök içerisinde kalacak. üç dışarıya çıktı. Ne oldu burası? üç kök altı olmuş oldu. Şimdi yetmiş ikiye bakalım. yetmiş ikiyi biz neyin karesi olarak, yani yetmiş iki ile hangi sayıyı çarparsam e, yetmiş iki, yani hangi iki sayıyı çarparsam yetmiş ikiyi elde ederim diye bakacağım. Benim aklıma gelen hemen nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı ikidir değil mi? Karekök içerisine aldım. Karekök içerisine aldığımda otuz altı altı olarak çıkacak ama iki dışarıya çıkamayacağı için ne olacak? altı kök iki olacak. Yani bu şekilde bunları aslında ezberleyebilirsiniz. Mesela kolaylık olması açısından. Kök yetmiş iki neye eşit? altı kök iki. Kök elli dört neye eşit? üç kök altı. Kök sekiz iki kök iki. Kök yirmi iki kök beş. Kök yirmi dört iki kök altı.
Yani sınav esnasında bunu düşünmek yerine bu şekilde kafanıza kodlayabilirsiniz. Şimdi kök yetmiş beşe geldim. yetmiş beş ile yine neyin çarpımı arkadaşlar? yirmi beş ile üçün çarpımı değil mi? yirmi beş çarpı üç. Şimdi karekök içerisine aldığımda kök yirmi beş neyin karesiydi? beşin karesiydi. O yüzden bu beş olarak çıktı. üç çıkamadı. İçerisinde kök içerisinde kaldı. beş kök üç olarak yazdık biz de bunu. Hemen başka örneklerimize geçelim. Aşağıda verilen örneğe göre örneğe göre şeklinde yazınız demiş. Yani bu sefer biz ne yapıyoruz? İçerisindeki sayımı dışarıya çıkartıyorum. Şimdi kök on sekiz nasıl olacak? Kök on sekiz neyle neyin çarpımı arkadaşlar? dokuz çarpı iki dediğimde ne olacak? Kök on sekiz olmuş olacak. E dokuz dışarıya çıkar ama kök iki içeriye çık, dışarıya çıkmaz, içeride kalır. O yüzden üç kök iki dedik. Şimdi kırka bakalım. kırk neyle neyin çarpımı? dört ile onun çarpımı. dört çarpı on dedim. Tam kare ifadeyi bulmaya çalışıyorum. iki de tam kare bir ifade. dört, dört de tam kare bir ifade. dört dışarıya ne olarak çıkar arkadaşlar? iki olarak çıkar. Kök on da içeride kalır. Dışarıya çıkamaz. O yüzden ne diyoruz? iki kök on diyoruz. yetmiş beş zaten az önce yapmıştık. Ne ile neyin çarpımıydı? yirmi beş ile üçün çarpımıydı. yirmi beş, beş olarak çıkar dışarıya. Kök üç dışarıya çıkamaz. Kök üç olarak kaldı. yirmi dördü de yapmıştık zaten. yirmi dört neyle neyin çarpımıydı? altı çarpı dörttü değil mi? dört çarpı altı dedim. E dört dışarıya çıkar. Çünkü ikinin tam kare halidir. Ne oldu burası? dört, iki oldu. iki kök altı olmuş oldu. Şimdi kök yirmi sekize geldim. Kök yirmi sekiz dört çarpı yedidir değil mi? dört ne olarak çıktı? iki. Kök yedi içeride kaldı. Şimdi kök kırk sekize geldim. kırk sekiz e, hangi sayıyla çarparsam tam kare ifade olur diye düşünüyorum. Hemen kırk sekizin çarpanlarını aklıma getiriyorum. on altı ile üçü çarptığımda ne olacak? Kök kırk sekizi elde etmiş olacağım. on altı dördün karesidir. O yüzden dışarıya çıkar. Kök üçte ne olur? İçeride kalır. Yani kırk, kök kırk sekizin en sade dışarıya çıkmış hali nedir? dört kök üçtür diyoruz. Ee, şimdi iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üç de seksen bir çarpı seksen bir çarpı ne diyoruz? üçün çarpımıdır değil mi arkadaşlar? seksen bir dışarıya ne olarak çıkar? dokuz. Kök üç de içeri dışarı, kök üç de üç de üç sayısı dışarıya çıkamadığı için de kök içerisinde kalır ve dokuz kök üç olarak yazarız bunu da. Gördüğünüz gibi karekök sayıları karekökün dışarına parçalayıp karekökün dışarı, dışarısını nasıl çıkardığımızı öğrenmiş olduk. Eş karelerle oluşmuş şeklin alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre karelerden karelerden birinin bir kenar uzunluğunu bulunuz demiş. Kaç tane kare var burada? bir, iki, üç, dört tane kare var ve hepsinin şeklin alanı kırk sekiz santimetre kareymiş ve bana bir tanesinin uzunluğunu soruyor. Öncelikle ne yapacağım? kırk sekizi dörde böleceğim arkadaşlar. kırk sekiz bölü dört dedim. kırk sekizi dörde böldüğümde ne oldu? on iki. Yani bir kenar uzunluğu on iki çıkmış oldu. Ee, hayır, bir tanesinin alanı on iki çıkmış oldu. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için de ne yaptım? on ikiyi kök içerisine aldım. on iki kök dışarısına nasıl çıkacak? on iki ile ne ile neyi çarparsam on iki yapar diyorum. dört çarpı üç dedim. dört dışarıya iki olarak çıkacak. Kök üç de dışarıya çıkamadığı için kök içerisinde kalacak. Ve bir kenarın uzunluğu ne kadar olmuş oldu? iki kök üç olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle birazcık ortalayalım. Bir karenin alanı kenarları sekiz santim ve on iki santim olan bir dikdörtgenin alanına eşittir. Buna göre karenin bir kenar uzunluğunu bulunuz demiş. Şimdi kare ile e, dikdörtgen neymiş? Birbirine eşitmiş. O zaman ben on iki ile sekizi ne yapacağım? Çarpacağım arkadaşlar. on iki çarpı sekiz kaç yaptı? doksan altı. Yani bu ne olacak? Kök doksan altı olacak. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için doksan altıyı ne yapacağım? Kök dışarısına çıkaracağım. doksan altı da neyin çarpımı? otuz altı ile doksan altı, otuz altı ile neyin çarpımı olur? kırk sekiz ile ikinin çarpımı doksan altı yapar. Ee, evet, şu şekilde yapacağız şimdi. Şöyle birazcık silelim. Kök içerisine yazalım hemen. kırk sekiz çarpı iki olur. Değil mi çarpımı? kırk sekizi de ayırırız. kırk sekiz neyle neyin çarpımıydı? on altı çarpı üç çarpı iki oldu. on altı dışarıya çıkar. dört olarak çıktı. üç çarpı iki içeride kaldı. üç ile ikiyi çarptığımda altı oldu. doksan altı dışarıya ne olarak çıkmış oldu? dört kök altı olarak çıkmış oldu.
Cevabımız da dört kök altı olmuş oldu. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. A ve B doğal sayı olmak üzere kök yetmiş iki sayısı A kök B biçiminde yazıldığında A artı B'nin en küçük ve en büyük değerini bulunuz demiş. Şimdi kök yetmiş ikiyi ben nasıl yazarım arkadaşlar? Hemen kök yetmiş ikiyi yazalım. Kök yetmiş iki en küçük ve en büyük değeri dediği için kök yetmiş ikinin çarpanlarına bakarım. bir çarpı yetmiş iki derim. bir dışarıya çıkar değil mi? bir dışarıya çıkar. bir kök yetmiş iki oldu. Yani A bir, B de yetmiş iki oldu. A yetmiş bir. A kök B şeklinde yazıldığında A artı yetmiş bir artı bir. En büyük değeri kaç oldu arkadaşlar? yetmiş iki olmuş oldu. Şimdi en küçük değerine bakalım. En küçük değeri de bunun bölünebileceği en küçük değerdir. Kök yetmiş iki otuz altı ile neyin çarpımıdır? otuz altı ile ikinin çarpımıdır değil mi? otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. iki içeride kalır. altı kök iki olur. Yani burada e, ne oldu? A altı oldu. B de iki oldu. altı artı ikiden burası da kaç oldu arkadaşlar? sekiz olmuş oldu. Yani en büyük değeri yetmiş iki, en küçük değeri sekiz olmuş oldu cevabımız. Ne demiş? A artı B işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi iki yüz on altı ne ile neyin çarpımı olarak yazabiliriz? Hemen bakalım. iki yüz on altıya otuz altı ile altının çarpımı kök iki yüz on altıdır değil mi? Nasıl çıkacaktır kök iki yüz on altı dışı otuz altı çarpı altı? altı kök altı olarak çıkacak. Kök yirmi yedi nedir? Kök yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. Kök yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. dokuz dışarıya üç olarak çıkacak. üç dışarıya çıkamadığı için kök içerisinde kalacak ve üç kök üç olarak e, bu şekilde sayımız olacak. O zaman A kaç oldu? A eşittir altı, B eşittir üç oldu. altı artı üç cevabım kaç oldu? dokuz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.